Seyfi Dede. Zor da olsa işinizi gerektiği gibi yaparken vatanı sen mi kurtaracaksın diyenlere çekinmeden evet ben, benim gibi düşünenler deyiniz.
Ayakkabılarım ne kadar güzeldi biraz önce. Şimdi çirkin. Topa vurayım derken yerdeki tümseye vurunca burnu açıldı. Ön kısmını otomobillerin bagajı gibi açıp kapayabiliyorum. Babam çok kızacak. Kim bilir yine geçen defaki gibi bağıracak ve maaşımın yarısı ayakkabınıza gidiyor. Bıktım artık diyecek. Bağırır ama sever bizi. Abim de ben de pek çok hata yapıyoruz. Bazen dışarı çıkma yasağı koyar, bazen harçlıklarımızı keser. En çok üzüldüğümüz meyve ve tatlı yasağı. Annemin gizlice vermesini önlüyor artık. Kapıdayım. Zili korkarak çalıyorum. Kapıyı annem açıyor. Ayakkabılarımı dışarıda çıkarıyorum. İçeri alırken annem ayakkabılarımın halini görüyor.
Aa! Ne yaptın da yırttın ayakkabını?
Ne oldu Gülsevim?
Onun da duyacağı bir biçimde bana bağırıyor.
Alalı on gün bile olmadı daha, bu ayakkabının haline böyle.
Kulaklarım yanıyor, kıpkırmızıyım.
Çamura mı girmiş?
Ne çamuru be, yırtmış ayakkabıyı, ne çamuru.
Babam kapıya yanımıza geliyor. Yüzüne bakamıyorum, çok utanıyorum.
Hı. Bir şey yok, sökülmüş. Eskilerini giy, bunları da Seyfi Dede'ye götür. Tamir parasını harçlığından keseceğim.
Yolda ucuz atlattım bu defa diye düşünüyorum. Seyfi Dede. Seyfi Dede mahallemizin en yaşlı insanı. Ayakkabı tamircisi. seksen doksan yaşlarında. on üç on dört yaşlarındayken savaşa katılmış, yaralanmış. Kendisine İstiklal Madalyası vermişler. Dükkanında, yanı başında asılı duruyor. Ceketine takıyor. Devletin diğerlerine bağladığı maaşı da almıyor. Ayıpmış. İnsan vatanı için çarpışmak zorunda değil miymiş? Yüzü tırmıklanmış toprağa benziyor. Boydan boya her yeri çizik çizik. Buruşuk, kırışık bir yüz. Bizimkilerin kırçıllı dediği beyaz, gri, parlak sarı karışımı değişik bir sakalı var. Elleri sürekli olarak titriyor. Arada bir burnunun ucuna taktığı küçük camlı bir gözlüğü var. Özellikle dikiş dikerken kullanıyor onu. Bu yaşta bu haliyle nasıl çalışıyor bilemiyorum. Tatlı dilli, konuşmayı seven birisi. Tamire götürdüğüm ayakkabıların işi uzun değilse dükkanda oturup bekliyorum. O da her zaman anlatacak bir şeyler buluyor. Savaştan, askerlikten, çocukluğundan.
İyi günler Seyfi Dede.
Eh, yine mi sen?
Babam haklı galiba maaşımın yarısını ayakkabılarınıza veriyorum derken. E, burnu açıldı da.
Eh, getir bir bakalım.
Alıp inceliyor.
Eh, ikisini de dikeriz. Ha, bu sökülmüş. Önce yapıştırmamız lazım.
Ne zaman alayım?
Elimde çok iş yok. Otur, biraz sonra alırsın.
Burnu açılan ayakkabımın çamurlarını temizliyor, fırçalıyor, zımparalıyor. Teneke kutu içindeki tutkaldan bir parça alıp parmağıyla yapıştırılacak yerlere sürüyor. Sağlam olanını makineye takıyor.
<laughs> Baban kızmıştır. Herhalde yine harçlığından keser.
Babamı da ne yapacağını da biliyor artık. Gülüyorum. <laughs> Bundan sonra vereceği cezaları da senden öğrenirim. Evet, harçlığımdan kesecek. Ondan bundan konuşuyoruz. O hem konuşuyor hem de dikkatle işini yapıyor. Onu izlerken içim burkuluyor. Çok yaşlı. Ellerinin titremesi iş yapmasını engellemiyor ama beni mahvediyor. Üzülüyorum. Bitti mi? Gözlüğünü kaşlarına doğru kaldırıp dikkatle inceliyor. Yüzünü ekşitiyor.
Eh, hayır.
Diktiği ayakkabıyı sökecek. Dede dur! Niye söküyorsun? Ayakkabının tabanını bana döndürüyor.
Bak. Şurası düzgün dikilmemiş. Biraz içeri kaymışım. Eh, gözlerim de gözlüklerim de eskidi artık.
Gösterdiği yer bir santim bile değil. Dikiş azıcık kaysa ne olur ki? Dede bir şey olmaz. Hadi ver de ben gideyim artık. Hiç düşünmeden, tereddüt etmeden dikişleri kesiyor. Yeniden yapacak. Titreyen elleriyle, fersiz gözleriyle herkesten daha iyi yaptığına inandığım dikişleri kendisi için kesiyor. İçine sinmezmiş. Verilen işin kolayına kaçıyorum. Seyfi dede bu yaşta en zorunu deniyor. Bıkmadan, çekinmeden, düşünmeden, titreyen elleriyle, yaşlı vücuduyla.
Al bakalım ayakkabını. <laughs>
Pırıl pırıl olmuş. İkisi de eskisinden yeni görünüyor. Eminim çok da sağlamdır. Ayakkabılarımı uzattığı elini kapıp öpüyorum.
Ya dur deli çocuk dur. <laughs> Ellerim çok kirli.
Gözlerime bakıyor. Söz söylemek gereksiz. Beni anlıyor. Bunu hissediyorum. Yine de söyleyeceğim. Dede, ben de senin gibi olacağım. İşim ne olursa olsun. Çöpçü olursam sokağım dünyanın en temiz sokağı olacak. Memur olursam her işimi zamanında ve herkesten iyi yapacağım. Kimseyi kandırmayacağım. Gülümsüyor. Sıcacık gülümsüyor.
Hızır Ovacık. Yaşayacaksın ağacım. Kısaltılmıştır.